Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün sizlere bana çok sık gelen bir soruyu cevabını vermek için aslında bu videoyu çekiyorum. Diablo 3'ü almak istiyorum. Hangi paketi almalıyım? Hazır bugün bomba haber var. Diablo %50 nereden baksanız indirimde Diablo 3. Battle Chest pakette %33 indirimdeyken size bunları tek tek anlatmak istedim. Dolayısıyla şimdi bu paketler nedir, ne işe yarar onlardan bahsedelim. İlk olarak paketimiz Diablo 3. Diablo 3 paketini direkt almanızı önermem. 9 euroluk bir fiyatı var. Diablo 3'ü direkt aldığınızda Reaper of Souls paketini içermiyor dostlar. Dolayısıyla ek 5 ve birçok yenilik yok. Diablo 3'ü direkt almanızı önermem. Diablo 3'ü yerine Diablo 3 Battle Chest paketini almanızı öneririm. Diablo 3 Battle Chest'in içinde normal Diablo 3 ve Reaper of Souls'u barındırır. Dolayısıyla zaten der Battle Chest'te der ki Diablo 3 ve Reaper of Souls paketini içerdiğini söyler. Bakın burada ek 4'e kadar vardır. Ek 1 ile ek 4 arası vardır Diablo 3'ü ilk aldığınızda. Bu çok geliyor. Abi ben Diablo 3'ü aldım, ek 5 oynayamıyorum. Oynayamazsınız dostlar. Ek 1 ile 4 arası var. Reaper of Souls'la birlikte ek 5 geldi dostlar. Bu kritik ve Crusader da var. Battle Chest'i aldığınızda hem Reaper of Souls hem Diablo 3 paketini alıyorsunuz. Normal Diablo 3 alırsanız sadece ek 1 ile ek 4'ü arasında oynarsınız. Ben multi oynamayacağım, sadece böyle deneyimleyeceğim diyorsanız Diablo'yu, bu da bir seçenek ama ben kesinlikle dostlar Diablo 3 Battle Chest paketini almanızı öneririm. Bir de Diablo 3 Eternal Collection var. Eternal Collection'ın farkı şu: normalde Diablo serisinde baştan sona hiçbir zaman böyle bir şey olmamıştı. Diablo 3'te Necromancer sonradan geldi bir expansion pack olarak. Hatta tek olarak expansion pack böyle satılan karakter <laughs> yani Necromancer'dır. Diablo 3 çıktığında Necromancer paketi yoktu. Yani bu Diablo 3 aldığınız için de Necromancer ve Crusader olmuyor olacak. Bunun bilincinde bu paketi alın alırsanız. Battle Chest'te Crusader'ı barındırıyor ve Reaper of Souls paketini barındırıyor. Yani Ek 5'i de oynayabilirsiniz. Diablo'nun full Ek 1 ile Ek 5 arasını oynayabilirsiniz. Nephalem Rift'ler, Bounty'ler, Adventure modlar alayı burada çıkıyor. Bende çıkmıyor diyen insanlar var. Abi bende Adventure mod çıkmıyor. İşte Battle Chest paketiniz yok. Ondan. Battle Chest paketini almanız lazım. Yani Reaper of Souls da lazım. Bu çok soruluyor bana. Abi niye çıkmıyor? Bende bu yok. Yok olmasının sebebi bu. Yani Nephalem Rift'leri, Adventure modu ve Bounty'leri oynamanız için sizin Reaper of Souls paketine ihtiyacınız var dostlar. Dolayısıyla Battle Chest bundan lazım. Eternal Collection'da ise buna ayrıyetten hem Diablo 3 hem Reaper of Souls hem de Necromancer paketini içeriyor. Üçünü birlikte alırsanız bu Eternal Collection oluyor. Bunların farkı bu aslında. Dolayısıyla sürümü aldığınızda dediğim gibi ilk olarak dikkat etmeniz gereken, benim tercihim Battle Chest paketi ama ben Necro ile de ileride oynarım diyorsanız, bu karakteri de tercih ederim diyorsanız Eternal Collection'ı alabilirsiniz. Şu andaki fiyatları cazip gibi gözüküyor. İndirime girmişler.
Eternal Collection 39 dolardan 29 dolara inmiş. Bunda hem Necromancer hem Diablo 3 hem Reaper of Souls'u barındırıyor. Yani Crusader falan da var. Battle Chest'te ise Diablo 3 ve Reaper of Souls paketini barındırıyor. 19 dolarlık fiyatı var. Normal Standard Edition'ın 9 dolarlık fiyatı var. Üçünün arasındaki fark bu dostlar. Yani bunu özellikle size anlatmak istedim. Çok sorulan bir soru. Bunu da Diablo 3'te yeni başlayanlar için oyun rehberine de ekliyor olacağım. Yani dediğim gibi dikkat etmeniz gerekenler bunlar dostlar. Yani benim tercihim Battle Chest paketi ama Necro istiyorsanız Eternal Collection alın. Şu an indirimde. Eğer bu oyunu almak isteyen dostlarımız varsa aranızda mutlaka bu indirimden faydalanıp alsınlar. Diablo 3 Reaper of Souls'la birlikte 19 dolar. 19 dolarda yaklaşık ne kadara geliyor? Şu anki döviz kuruyla 160 liraya geliyor. İyi para. Yani yüksek, dolar kuruna baktığınızda yüksek. Belki ama dediğim gibi diğer sitelerden daha uygun alabilirsiniz ama Battle.net'in sistemi böyle. Battle.net'te fiyatlar bu. Normalde daha da pahalı. 30 dolar. Yani bu haftalık böyle bir indirimi var. Ayrıca minimum sistem gereksinimlerinden de bahsedeyim. Burada sistem requirement'lar yazıyor. Zaten düşük bir 2 GB RAM, 8800 GT ya da 2900 XT'nin üstü bir ekran kartı yetiyor. Hatta Intel'in HD 4000 ile bile oynuyorsunuz. 25 GB disk, 1024 768 çözünürlük yeterli oluyor. Yani recommended'ı minimum bu. Recommended'da GTX 260 ya da HD 4800 üstü 25 GB disk, minimum 4 GB RAM, Intel Core 2 Duo işlemci ya da AMD Athlon X2 işlemci de bile çalışabiliyor. Yani düşük sistemde oynayabileceğiniz bir oyun. Dolayısıyla benim sistemimde çalışır mı diyorsanız yani Intel Core 2 Duo üstü ve AMD Athlon 64 X2 üstü bir işlemciniz varsa çok rahatlıkla kaldırıyor. 5600 demiş hatta. X2 5600 Plus bir işlemciniz varsa çok rahatlıkla kaldırabiliyor. Dolayısıyla da sistem gereksinimi bunlar. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Videonun sonunda da bu oyuna başlamak isteyen dostlarımız olursa yeni başlayanlar için oyun rehberi videosuna da bu videoyu da ekliyor olacağım. Görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın diyorum.